Merhaba. Harika.
Son derece kondisyonu, atların hepsinin çok güçlü. Hani işte burada çok burada çok terli görüyorum, hissiyatı görüyorum. Herkesin ayaklarını uzatsın inşallah.
Merhabalar, sağ olun, siz nasılsınız?
Evet, yani hanımefendiye bir yumruk göstermek kadar.
İstanbul'da sırada Gazi koşusu var. 95. Gazi koşusunda start alacak olan safkanlar da padokta hazırlıklara başladı. 11 numaralı Mamba Forever görünüyor. Halis Karataş'ta 5. kulvarda. 3 numaralı Burgas Ahmet Çelik'le 6. kulvarda. 15 numaralı Red Line Randolph Gardens jockey formasını denedi.
Kaç devam edeceğiz.
Şöyle 13 numaralı Overall Tolga Yıldız'la 16. kulvardan yarışa başlayacak. Bakalım gözlük ödül alırsa start alacak. Safkanın jockey formasını denedi.
Spor zaten kendine geldi.
5 numaralı Giant Wings.
Çok
Çok özel anlar bunlar. Hakikaten. İlk gazi koşusu 1960 yılında.
Geçen sefer gibi değil.
İsimli Sayı Nevzat Avcı ile Sayın Hakan Sabri Özcan'ın 19 Koyu Bakım 22 numarayla start alacak olan Greco Kemal yerimize toplanıp yerlerini almaya başlayacaklar. Tekrar iyi olurlar.
95. Gazi Koşusu'na saygıyla Bu yılın şampiyonu kim olacak? Biraz sonra bu koşudan hemen sonra belli olacak. Tabii çok özel bir koşu ama Ahmet'in ayrı bir özelliği var, Halis'in ayrı bir özelliği var. Biraz önce Yıldız'ı, onu takip eden ikinci bir efsane Metin abi diye ben yapacağız. Bu sene bizim için çok özel bir yarış bu. Üst üste 2 yıl kazandılar, bu sene üçüncü katılmak istiyorlar. Tarihlerinde yapabilmiş iki en büyük Onlardan bir tanesi. Ev sahibi
Beyaz bayraklı kalktı. Start verildi ve Türk atlarının merkezi olan Ulu Önder'in başladı. Türk Tayların ayaklarının düz basması işaretiyle ilk bölümden geçtikten sonra 10 numaradan liderliği 9 numaralı King Jackson aldı. Hemen dışında 2 numaralı Black Limito geldi. İki arasında mücadelesi var. 2 boy kadar geride hemen dışına doğru 13 numaralı Overlord atak yaptı. Bunların yanına 18 numaralı Stone Face gelmeye çalışıyor. Bir adım geride hemen yanlarında 1,5 boy kadar heyecan, mücadele, tempo giderek artıyor. Dıştan gelen 1 numaralı Aranda liderliği aldı. Gazinin son 400 metre. 1 numaralı Aranda 4 boy kadar çıkartıyor. Geriden dıştan 12 numaralı Leonardo Leon 3 numaralı Burgas'ın 14 numaralı Ray Leonard'ın son 200 metreye girdi ama 3 numaralı Burgas geliyor. Dışarıya 3 numaralı Burgas 9 numaralı King Jackson liderliği aldı. İkinci sırada Black Limito. Bundan dışta 1 numaralı Olamaz'da geldi. 5 boy gerisinde 4 numaralı Pierre Wisdom biraz dışa dönüyor. Heyecan, mücadele, tempo giderek artıyor. Dıştan gelen bir
Tekrar yukarıya çıkıyoruz o yüzden.
95. Gazi Koşusu'nu 3 numaralı Burgas'la kazanan jokey Ahmet Çelik'e plaketini İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu takdim edecekler.
Başkanım, başkanım.
Değerli yarışseverler, 3 numaralı Burgas, koşuyu 3 40 boy, 22 boy 7 boy kaldıran jokeyi Ahmet Çelik'le kazandı. Kupa verilmedi.
Duyuyoruz. Zira Gazi Mustafa Kemal Atatürk adına yapılan bu koşu en üst koşu, koşuların derbisi. Dolayısıyla burada bulunmak bizim için de büyük onur. Çok keyifli izledik. Çok daha mücadeleciydi bu sene. Bir anda kim finişe koşuyor diye böyle çok açıkçası heyecan duyduk. Ama yanı sıra eşim iyi tahminde <laughs> bulunuyor hisleriyle beraber.
Evet, onu duydum. Geçen sene de Dilek Hanım siz tahmin etmişsiniz Gazi'nin galibini. Bu sene de etmişsiniz gibi geldi.
Evet, aslında biraz öyle oldu. Geçen sene Col de Victoria kazanmıştı. En son kazanacak kesildi çünkü gelişi öyleydi. Zafere doğru koşuyordu. Bu sene de Burgaz'ı tahmin ettim. İçgüdüsel diyelim. Yoksa öyle bir şeyim yok <laughs> yani.
<laughs>
İçgüdüsel tahminlere biz her zaman güveniyoruz. Bu arada şapkanız da çok şık.
Evet.
Geçen sene de yine şapka özel seçip gelmiştiniz.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, çok yakışıyor gerçekten de. Çok zarifsiniz. Evet, tekrar duygularınızı alabilirsiniz.
Vallahi şöyle, tabii belediyemizin de koşusu var, ona da katılıyorum ama ara ara da gelip burada hem hemşerilerimle hem de İstanbul'un bu tarihi alanında bu güzel koşuları hem Jokey Kulübü'nü hem meraklılarını desteklemek adına da umarım sıklıkla katılırım. Bir an önce de şu pandemi stresinden kurtulursak sanırım yine eski coşkusuna Veli Efendi kavuşacak. Tekrar buluşmak dileğiyle.
Teşekkür ederiz. Sizleri görmekten mutluluk duyuyoruz Veli Efendi Hipodromu'nda. Yine bekliyoruz. Sağ olun zaman ayırdığınız için.
İnşallah. İnşallah.
Evet.